Ya bu projenin ne demokrasiye bir katkısı olur, ne siyasete bir katkısı olur. Bu proje bir tasarı. Bu sürecin Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel iktidar olduğu bir süreçte genel iktidar tarafından hayata geçirilmekle ilgili nabzın yoklanması zaten büyük bir soru işaretidir. Bunlar siyaseten nahoş hamleler, nahoş hareketler. Evet, belediyeler belki elleri kolları biraz daha bağlanır ama bu iktidara hiçbir şey kazandırmaz. AK Parti ne yaparsa yapsın, ne söylerse söylesin, ne vaat ederse vaat etsin. Eskişehir insanı tercihte bulunurken önce yaşam şekline bakıyor. Konserler yapılmayınca C H P oy mu kaybedecek? Hayır. Ormandaki bir ağaç yamuk diye tüm ormanı yamuk ilan etmenin bir anlamı yok. Bu kişisel bir çirkinlik. Hiç eleştiremez değilsin, eleştirirsin. Ama çirkin ithamlarla, gerçekten insanlık onuruna yakışmayacak söylemlerle, benzetmelerle aşağılamaya kalkmak, içinde bulunduğumuz iki bin yirmi altı yılındayız. Devirde, çağda kabul edilebilir bir şey değil. İnsan üzerinde karakter analizi yapmanın devri bitti. Şimdi kulp takmak istersen, bahane bulmak istersen yapılan her işi ötekileştirebilirsin. Türkiye'de herhangi bir acının yaşanmadığı bir tarih var mı? Gazeteci kimliğinden sıyrılmış birisi olarak katıldım. Partili değilim. Hiçbir zamanda olmadım bu arada, bunun da altını çizeyim. Eksik olan şuydu, bakın C H P için en büyük tehlike bana kalırsa bu. C H P gençliği ikna konusunda bence sorunlar yaşıyor. E, genç bir il başkanı var. E, tamam, gençlik kolları da var. Ama ben salonda yaş ortalamasını kırk beş ellinin üstünde gördüm. Bu tempoyla devam ederse otuz sene sonra C H P o salonu dolduramaz. Ya Ayhan Kavas zaten bir medya kuruluşunda program yapan bir insan her hafta. Çıkıyor, bir şeyler söylüyor. Demek ki bu sarı koltuğun bir hikmeti var. AK Partiliyim diyemeyen, ya ben reisçiyim, partiyi sevmiyorum ama Recep Tayyip Erdoğan'ın peşindeyim diyenler var. Hiç mi açıp izlemediniz daha önce Ayhan Kavas'ı televizyonda? Hiç mi? Hiç mi tweetlerini okumadınız?
Eskişehir Haber Ajansı ekranlarından herkese merhaba. Yakın Plan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin Buse'cim. İyi haftalar olsun herkese.
Ee, nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Ee, iyi olmaya çalışıyoruz. Henüz iki bin yirmi altının başındayız. Ee, umduğumuz ya da beklediğimiz her şey ilk ayda olacak diye bir kural yok. Ama en azından, e, henüz geçen seneyi aramıyoruz. Kalan süreçte de inşallah aramayız.
Umarım hocam. İlk sorumla başlıyorum. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklamasında belediyeler üzerinde bir düzenleme yapılacağını duyurmuştu. Belediye bütçeleri denetimini artık e, valilik yapacak. Aynı zamanda konser gibi büyük etkinliklerde valilikten izin alınacak. Bunların yanı sıra herhangi bir imar planı değişikliği olduğunda bir kurul kurul- kurulacak ve bu kuruldan izin alınacak. İzin çıkmadığı takdirde de e, değişiklik iptal olacak. E, sizce bu e, projenin Eskişehir'e bir katkısı olacak mı?
Ya bu projenin ne demokrasiye bir katkısı olur, ne siyasete bir katkısı olur. Bu proje bir tasarı. Sadece bugün gündemde olan bir tasarı değil aslında. Uzun zamandan bu yana gündemde, yani bir nevi aslında belediyeleri merkezi otoriteye bağlıyor. Bu sürecin Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel iktidar olduğu bir süreçte genel iktidar tarafından hayata geçirilmekle ilgili nabzın yoklanması zaten büyük bir soru işaretidir. Belediyeler zaten e, denetimsiz, başıboş, kafasına göre hareket edebilen kurumlar değiller ki. Sayıştayı var, Danıştayı var, belli bir yönetmelik var, e, belli kurallar, kanunlar var. Belediyeler bunlar neticesinde e, faaliyet gösteriyorlar. Zaten kamu tasarrufu adı altında belediyelerin seçim gerçekleşip C H P Türkiye'de e, büyük çoğunluğu aldıktan sonra e, işlevlerini kısıtlamak için bir genelge yayınladın. Ve ne hikmetse e, işte bu genelgeye belediyeler uymadığı takdirde başında kocaman bir e, kanun topuzu var. Ama diğer kamu kurumları istedikleri gibi araç alıyorlar, kamu tasarrufuna takılmadan istediklerini yapıyorlar gördüğümüz, gözlemlediğimiz kadarıyla. E, Bunlar siyaseten nahoş hamleler, nahoş hareketler. E, Türkiye'de bunu yapmaya kalkarsanız, yani belediyeleri daha da mağdur etmeye kalkarsanız, evet belediyeler belki elleri kolları biraz daha bağlanır ama bu iktidara hiçbir şey kazandırmaz. Çünkü Türk halkı evet günün sonunda kendi ideolojik sahikleriyle, düşünceleriyle bir takım tercihlerde bulunuyorlar ama mağduru daha çok seviyorlar. Mağdurun yanında durmayı bilen bir e, topluluğuz biz Türkler olarak. E, dolayısıyla e, dediğim gibi ben bunun tasarı boyutunun bir tık ötesine geçeceğini düşünmüyorum. Geçtiği takdirde bu iktidar partisine puan kazandırmaz. Hani C H P bir şey yapamıyor. Dolayısıyla prim toplayamaz. E, şunu anlayamadı hala iktidar. Eskişehir'de de yıllardır bunun altını çiziyorum. Eskişehir'de belediyeler sadece yaptıkları hizmetler karşılığında bu oyu almıyorlar. Bir zihniyet var. Şimdi AK Parti ne yaparsa yapsın, ne söylerse söylesin, ne vaat ederse vaat etsin. Eskişehir insanı tercihte bulunurken önce yaşam şekline bakıyor. Eskişehir'deki daha özgür, daha rahat, daha çağdaş yaşam şekliyle iktidar felsefesinin yan yana uyuşmadığını görüyor. O yüzden sadece bir hizmet odağından bakmak, sadece işte konserler yapılmayınca C H P oy mu kaybedecek? Hayır. Yani e, çok para harcamayınca belediyeler, e, bu tamamen iktidar tarafından denetlenince oy mu kaybedecekler? Bu bakış açısıyla bakan özellikle Eskişehir'de çok büyük hata yapar. Siz zaten belediye başkanlarının çoğunu e, eğer bir yanlışı varsa şu an yargılanıyor değil mi? E, görevinde değiller. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı görevinde değil. Adana'nınki yeni çıktı. E, keza Antalya'da öyle. Pek çok küçük belediyede öyle.
Hani bir sıkıntı varsa bunu yapamayacak kudrette misiniz? Hayır. İstediğiniz güç var. İstediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Bence burada şöyle bir nüans var. Ee, şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iki bin ikiden bu yana en iyi yaptığı şey sosyal yardımlaşma. Ee, tahmin ediyorum şu an aktif olarak dört beş milyon arası insan e, iktidar vesilesiyle sosyal yardım alıyor. Ama bu geride kalan yirmi beş yıla yakın süreç içerisinde yirmi milyondan fazla insan kimi erzak olarak, kimi nakdi olarak, kimi farklı şekillerde sosyal yardım almış. Ve pandemiden bu yana Cumhuriyet Halk Partisi iktidarın genelde tekelinde olan bu sosyal yardımlaşma konusunu çok ciddi bir şekilde ele alarak vatandaşa bakın iktidar değişirse sosyal yardımlarınız kesilecek diye düşünmeyin. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak da bu sosyal yardımlaşma konusuna önem veriyoruz. İşte halk marketler, halk lokantaları, e, halk et ya da halk ekmekler bunun bir e, neticesi. Ki hatırlıyorsan pandemide de bağışlara bir bloke konmuştu. Eskişehir'in de içinde olduğu birçok ilde vatandaşın belediye ihtiyaç sahiplerine ulaştırsın diye verdiği paralar merkeze çekilmişti. Hazine tarafından el konulmuştu. Bence biraz iktidar bu sosyal yardımlaşmayla güçlenen C H P algısını bu noktada kırmak istiyor. Çünkü o tasarının içinde belki senin de dikkatini çekmiştir. Sosyal yardımlara da bir kısıt var. Sosyal yardımları da belediye kendi kafasına göre yapamayacak deniyor. Ee, ben gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Gerçekleşirse bir fecaat olur, bir skandal olur. Böyle şeylerin e, hani altmış üç yılından beri işleyen bu mevzuatın e, böyle bir çırpıda özellikle C H P'nin yerelde iktidar olduğu bir süreçte rakibi tarafından bir nevi egale edilmesi, e, engellenmesi çok doğru bir sonuç ortaya koymayacaktır.
Hocam başka bir Türkiye gündeminde yer alan çirkin olaya e, karşı konuşmak istiyorum. Mihalgazi Belediye Başkanı Zeynep Güneş e, hedef alındı ve kıyafetine eleştiri yapıldı. Ardından bu kişi de e, tutuklandı. İYİ Parti e, üyesiydi aynı zamanda. Sizin bu konudaki düşünceniz nedir?
Ya hangi parti üyesi olduğunun bir önemi yok. Ee, yani ormandaki bir ağaç yamuk diye tüm ormanı yamuk ilan etmenin bir anlamı yok. Bu AK Parti içinde, C H P içinde, İYİ Parti içinde, diğer partiler için de geçerli. Yani bu kişisel bir e, çirkinlik. Şimdi insanları yöresel olabilir, çağdaş olabilir, muhafazakar olabilir. Kendini rahat hissettiği kıyafetleri üzerinden e, şöyle hiç eleştiremez değilsin, eleştirirsin. Ama çirkin ithamlarla, e, gerçekten insanlık onuruna yakışmayacak söylemlerle, benzetmelerle aşağılamaya kalkmak, e, içinde bulunduğumuz iki bin yirmi altı yılındayız. Devirde, çağda kabul edilebilir bir şey değil. Ha, bunun karşılığı tutuklanmak mı?
Hani o da ayrı bir tartışma konusu. Bu sözleri kimse tasvip edemez. Bu sözler çok çirkindir. Şunu demiş olsaydı, ya bir valiliği ziyarete gidiliyor, işte bu kamusal anlamda çok doğru bir kıyafet tercihi değildir deseydi belki bu kadar infial uyandırmazdı. Ama aleni bir aşağılama var. Bu aşağılamanın da bence tabii ki bir yaptırımı olmalı ama e, bunu tutuklama mı, hani e, acaba yargıda mı siyasallaşıyor şüphesini, düşüncesini içinde barındıran bir husus. Nitekim artık şunu aşalım. Yani bunu e, hani başkasını geçeyim, hadi kendimden örnek vereyim. Yani küpe takıyorum diye değişik yakıştırmalar, özellikle sinirlendiğimde bana insanlar sosyal medyada okuyabiliyorum. Ya da küpe yoksa, sakal varsa beni muhafazakar olarak da nitelendiren oluyor. E, giydiğin kıyafete göre, ne bileyim taktığın saate göre, saçına ya da işte türban takıp takmadığına göre insan üzerinde karakter analizi yapmanın devri bitti. Ben kendimi nasıl rahat hissediyorsam, öteki nasıl rahat hissediyorsa, bu belli bir ahlaki standardı geçmediği sürece. Hani şu şu demek değil, yani ne olur burada da geri kafalı demeyin bana. Ya ben e, gerekirse çıplak dolaşırım, işte üzerimde bikiniyle dolaşırım. Hayır, bu da değil. Yani istediği kadar, yani insanlar mini etek de giyebilir, türban da takabilir. Ama dediğim gibi radikalleşmeden bunu e, unutmamak gerekiyor. Yani Atatürk'ün çıkarttığı şapka kanununa, kılık kıyafet kanununa da muhalefet etmemek gerekiyor belli bir noktada. Belli düzenler, belli sınırlar içerisinde bir başkasının gelişimini ya da bir başkasının özel hayatını, bir başkasının yaşantısını e, sıkıntıya sokmadığı sürece insanlar kendini nasıl mutlu hissediyorsa, nasıl rahat hissediyorsa o şekilde giyinmeli. Artık böyle bireysel genellemelerin, e, saptamaların, yani bunların hiçbir karşılığı yok. Bunlar artık tukaka içinde yaşadığımız devirde birazcık bu devri de e, bugünün konjüktürünü de karşılamak lazım. Tabii ki bunu kimse doğru bulmuyor. Doğru bulan insanlar da bir nevi biraz kahve içip kendilerini güncelleyip öyle gelsinler.
Teşekkür ederim hocam. Bir diğer sorum ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin dayanışma gecesi biliyorsunuz ki tartışma konusu oldu. Büyük altı Şubat depreminde denk gelmesi aslında bir tesadüf mü yoksa bilinçli olarak mı yapıldı mı soru işaretlerini de bıraktı diyebilirim. Siz bu eleştiriler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya bilinçli olarak yapıldığını düşünmüyorum. Yani e, hiç kimse manyak mı yani bilinçli olarak böyle bir tartışmanın içine kendisini atsın? Ama e, ya bakın şu gerçekle yüzleşmemiz lazım. Biz her şeye artık e, siyasi e, ve kindar bakmaya başladık. Şimdi kulp takmak istersen, bahane bulmak istersen yapılan her işi ötekileştirebilirsin. Şimdi altı Şubat'ta yapma, yedi Şubat'ta oldu.
Hani yedi Şubat yerine on Şubat olsaydı, işte on iki Şubat olsaydı diyorsun. Ama şöyle bir realite de var. Türkiye'de herhangi bir acının yaşanmadığı bir tarih var mı?
Hemen hemen yok diyebilirim.
Yani e, Ocak ayına baksan, yirmi dört Ocak desen e, başka bir sıkıntıyla karşılaşırsın. Şubat'a baksan öyle, Mart'a baksan öyle. Yani Nisan ayında işte tarihte bugün diye bir açın bir bakın ya da Mart ayında. Ya mutlaka bir acının yıl dönümü ya da haftasında olabiliyoruz. Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dayanışma yemeği bu. Dayanışma yemeğini de e, sanki sazlı sözlü eğlenceye odaklamak, evet önceki Odunpazarı'nın dayanışma yemeğinde ortaya çıkan e, çok da bana göre hani doğru olmayan görüntüler olabilir. Ama tüm bu dayanışma gecelerini e, aynı kefenin içine koymak ne kadar doğrudur? Tartışılır. E, burada iç muhalefet <clears throat> o gece altı Şubat, yani yedi Şubat değil de on dört Şubat'ta olsaydı bu etkinliğe katılmayacaktı. Yani iki kere iki dört. Önce bunu bir toplayalım. Yani burada yedi Şubat'ta yapılıyor diye katılmıyoruz diyenler on dört Şubat'ta da yirmi bir Şubat'ta da yapılsa katılmayacaklardı. Çünkü onlar mevcut il örgütüne muhalifler. Ve muhaliflerin büyük çoğunluğu da kongre sürecindeyken bir araya, kusura bakmasınlar, gelip de aday çıkartmamış, aday çıkartamamış. E, kongre bittikten sonra e, kazanmış olanın karşısında duran isimler şu anda. Keşke bu birlikteliği e, o zaman diliminde gösterip daha demokratik bir yarışı bizlere de göstermiş olsalardı. Tek adaylı kongreler yerine. E, ya da işte çarşaf liste yerine blok listeli kongreler yerine keşke orada bu etkiyi, bu gücü ortaya koymuş olsalardı. O yüzden evet bir muhalefet var ama şerhli bir muhalefet var. Benim nazarımda şerhli bir muhalefet var. Yani oturup bu eleştirileri de açık seçik konuşmamız gerekiyor. Ha, dayanışma gecesi. Şimdi öyle bir etki yaratmış ki insanlarda. Bugün de notlarımda yazdım. Ben o geceye bir gazeteci olarak davetli değildim. Değerli bir e, ailenin daveti üzerine, dost ailenin daveti üzerine bir e, gazeteci kimliğinden sıyrılmış birisi olarak katıldım. Partili değilim. Hiçbir zamanda olmadım. Bu arada bunun da altını çizeyim. Ama şunu gördüm insanlarda. O muhalefetin gölgesinde e, bırakın hani çıkmayı, oynamayı falan. Zaten öyle bir ambiyans yoktu. Hani gülmeye, eğlenmeye bile e, tereddüt eder bir noktadaydılar. Çoğu kısa durup gitti. Ayrıldı geceden. Hani hem ilin gönlünü yaptılar hem de muhaliflerin hedefi olmak istemediler kendi nazarlarında. Ee, sazlarla eğlenceli diye kabul etmeyeceğimiz, daha çok böyle e, hani duygusal nitelikli türküler vardı. Bunda da bir beis yok. Yani hayat bir noktada evet acıların yıl dönümü de olsa akıp gidiyor. Ee, dolayısıyla hani bundan bir malzeme çıkartmak biraz zorlama olur. Biraz zorlama olur. Şunu gece demişken notumda da belirttim. Eksik olan şuydu. Bakın C H P için en büyük tehlike bana kalırsa bu. C H P gençliği ikna konusunda bence sorunlar yaşıyor. E, genç bir il başkanı var. E, tamam, gençlik kolları da var. Ama ben salonda yaş ortalamasını kırk beş ellinin üstünde gördüm. Yani bundan hani kendim de o grupta olduğum için şunu söyleyebiliyorum. Mesela bu tempoyla devam ederse otuz sene sonra C H P o salonu dolduramaz. Çünkü muhtemelen o salonda ben de dahil ölürüz, ölmüş oluruz. Yani oradaki genç sayısının e, çok olması coşkuyu arttırır. Oradaki genç sayısının çok olması iddiayı ortaya koyar. Ben e, bilmiyorum seçimlere müdahil olunduğundan mı, C H P'nin genel anlamda gençliği iknasında bazı sıkıntılar yaşandığından mıdır bilmem. Ama gerek e, mitinglerde, eylemlerde, gerekse bu dayanışma toplantılarında genç nüfusu çok az görüyorum. Bu bence e, şu tartışmadan daha önemli bir tartışma olmalı C H P için.
Teşekkür ediyorum hocam.
Yani tabii ki dansöz oynatmıyorlar bu arada. Ki zaten dansöz oynatmalarını da beklemiyoruz. Bunun da bir altını çizeyim. Hani gece de olacak mı olmayacak mı diye sorarken de kastımız tabii ki dansöz mü değil mi, olacak mı olmayacak mı dedikodularına cevap aramak. Bir de yine notlarımda bahsetmiştim. Salonda bir video vardı. Bir uzun bir video vardı. İşte e, görüntüler e, toplanmış. Belli noktalardan toplanmış görüntüler. Onları izlerken aklıma, hakkını yemeyeyim, bugün de teslim ettim, sen de vardın. E, sahada sevgili Yusuf, sahada sevgili Berke, sahada sevgili İrfan. E, o on dokuz Mart sürecinden sonra e, ilk geceden itibaren sabahlara kadar canlı yayın yaptılar. Yani neredeyse Eskişehir'deki tüm olayı, bırakın Eskişehir'i, Eskişehir'in dışında da e, bizden takip eden çok insan vardı. Hak, hukuk, adalet diyoruz, emeğin karşılığı diyoruz, liyakat e, diyoruz, hak teslim etmek diyoruz ya, bu noktada sevgili arkadaşlarımın ismini anmış olayım. Belki başkaları anmak istemez, belki söylemek istemez, ben belirtmiş olayım.
Çok teşekkür ederim hocam o kısma da değindiğiniz için. Çünkü gerçekten ben, e, şey kısmını hatırlıyorum o dönemde. Arkadaşlarım sahada biber gazı yerken hani burada içten içe acaba bir şey mi olacak, canlı yayını kapatsalar bari dediğim noktalar oluyordu. Dört buçukta sabaha karşı eve gittiğimiz.
Bize takip eden çok sayılı e, insan vardı, çok sayılı mecra vardı.
Hani ee, konvansiyonelde bile böyle takip edenler yok da o yüzden altını çizme ihtiyacı hissettim.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun tekrardan. Ee, başka bir sorum ise şu. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Danışmanı Ayhan Kavas'ın sizlerle yaptığı bir programda e, söylediği sözler tartışma konusu oldu. Siz Ayhan Kavas e, eleştirilerini nasıl buluyorsunuz?
Ya Ayhan Kavas sanki ilk defa hayatında burada bu sarı koltukta konuşmuş ve ilk defa e, konuştukları üzerinden eleştiri yağmuruna tutulmuş gibi bir hava var. Ya Ayhan Kavas zaten bir medya kuruluşunda program yapan bir insan, her hafta çıkıyor, bir şeyler söylüyor. Başka internet mecralarında da yine katıldığı programlar oldu. Demek ki bu sarı koltuğun bir hikmeti var. Ya Ayhan Kavas ilk defa konuşmuyor, ilk defa yazmıyor, çizmiyor. Ayhan Kavas sürekli konuşuyor. Konuşan bir insan Ayhan Kavas. İyi de konuşan bir insan. Ama ne hikmetse EHA ve Sarı Koltuk ya da Soner Yüksel olunca, burada birazcık madem e, huyum diyeyim biliyorsun ama mütevazılığı bir kenara koyayım. Daha çok gündeme geliyor, daha çok insana ulaşıyor. E, nitekim bu gözle bakıyorum. Önce bütün pencereden baktığımda olaya. E, ikincisi yani e, Ayhan Kavas'tan bağımsız. Ben şunu sezinliyorum. Yıllardır AK Partililerde şunu görüyoruz. E, AK Partiliyim diyemeyen, ya ben reisçiyim, partiyi sevmiyorum ama Recep Tayyip Erdoğan'ın peşindeyim diyenler var. Şimdi herhalde Eskişehir'de ben e, Büyükşehir Belediyeci değilim, Ayşe Ünlüce'nin peşindeyim diyerek yine o alt kadroyu, bugün Ayhan Kavas, yarın Recai Bey, e, bir gün Oğuzhan Özen, e, fark etmiyor. Demek ki e, Ayşe Ünlüce'nin etrafında bana kalırsa bir e, şamandıra yapmak isteyenler var. İşte çeşitli nedenlerle istediğini belki Oğuzhan Özen'e yaptıramıyor, başka bir noktaya yaptıramıyor. E, demek ki önce Ayşe Ünlüce'nin o e, saç anahtarını ya da saç ayaklarını, anahtar dedim kusura bakmayın, bozmak, kırmak isteyen e, düşünceler var. Bunu farklı şekillerde, farklı zamanlarda e, ve organize bir şekilde yapmaya çalışıyorlar diye düşünmeye başladım. Yoksa dediğim gibi yani hiç mi açıp izlemediniz daha önce Ayhan Kavas'ı televizyonda? Hiç mi? Yani hiç mi tweetlerini okumadınız? Sanki ilk defa ağzını açtı, şimdi konuştu gibi yıllar sonra. Ee, zaten bu bile başlı başına olayın tutarsızlığı ile ilgili bana bir e, referans oluyor. Ya hayır, yanılıyorumdur belki, hata yapıyorumdur. Sadece düşündüklerimi kalben söylemek istiyorum. E, durum bundan ibaret. E, ama şudur, eleştiriler insanı güçlendirir.
E, popüler eleştiriler e, insana hem böyle bir e, etrafına baktırır, hem e, ne yapması gerektiği bundan sonraki süreç için e, fikir verir. Genel anlamda dışarıya baktığında, dışarıdan bakıldığında kimin ne yapmak istediğiyle ilgili de bir irade ortaya koyar. Dolayısıyla ben bunları bir şans, bir kazanım olarak görüyorum.
Peki, teşekkür ederim hocam. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Ee, Eskişehirspor diyeceksin diye bekledim. Şunu ekleyeyim. Ee, bu sezonun en kritik maçlarından biri var bu hafta. Ayvalık gücüyle oynayacağız. Bizim hemen iki puan ardımızda. Psikolojik e, niteliği yüksek bir maç. Özgüven niteliği yüksek bir maç. Biliyorsun Kütahya, Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, belli ki bir takım torpilleriyle, işte uydurma penaltılarla bir şekilde ayakta tutulup yola devam ediliyor. O penaltı olmasa Kütahya puanını hiç beklenmedik bir yerde kaybedecek. Geçen demiştim bunlar, hadi bu hafta penaltı kurtardı. Haftaya, sonraki hafta. Gerçi haftaya Anadolu sportif faaliyetlerle oynuyor. Kağıt üzerinde avantajlı gibi gözüküyor ama e, ben Anadolu sportif faaliyetlerin de Eskişehirliliğini ispat etmek adına e, geçen sene iki Eylül'ün yaptığı gibi Kütahya'ya çelme takabileceğini, aynı hafta e, aradaki psikolojik farkın da e, iki puanlık farkın da açılması adına burada Ayvalık gücüne karşı iyi performans, iyi goller e, ortaya çıkacağını düşünüyorum. Yeni gelen transferlerin uyumunu konuşmuştuk. Bu hafta yansımasını görmemiz yine öngörü adına mutluluk verici oldu. O yüzden bu hafta biz e, Uşaklılar gibi yapmayalım. Yağmur var diye stadyuma zaten küsmüyoruz da en azından bunu bir de gerekçe göstermişler. Yağmur var diye gitmedik diye. Taraftar deyiminin içini boşaltmışlar. Biz Eskişehirliliğimizi bir kez daha gösterelim. Tribünde yerimizi alalım. E, sezonun en kritik birkaç maçından biri bu. E, en az Kütahya maçı kadar kıymetli bir maç bu. E, çünkü bir Karşıyaka, bir Ayvalık, bir Kütahya benim nazarımda final maçları. E, onun dışındakileri zaten elimizi kolumuzu sallaya sallaya almamız lazım. E, başarılar diliyoruz Eskişehirspor. Herkese de iyi haftalar.